2013 sezonunda Stephen Curry NBA'deki tüm oyunculardan daha fazla üçlük attı. Ve o yıl playoff'ların hikayesi Curry'ydi. İşte şimdi NBA'deki en keskin şutörü inceliyoruz. Saatte 10 kilometreden daha hızlı top sektirebilerek Curry durduktan sonra sadece 0.33 saniye içinde şuta kalkabilir. Ayrıca hiç zaman kaybetmeden şutunu attığı için onun şutu çok etkili ve tekrarlanabilir. Curry her zaman şutunu atarken kolunu 5 derece sağa çeviriyor ve şutunu tam yukarı çıkarken atıyor. Zıplayıp en yukarıya ulaşmadan sadece 0.06 saniye önce. Curry normalde üçlük şutunu atarken 50 veya 55 derece açıyla atıyor. Boyu sadece 1.91 iken, yani NBA'deki oyuncuların boy ortalamasından 12 cm daha kısayken şutunu bombeli atması sadece uzun oyunculardan blok yemesini engellemiyor, ayrıca şutunu atarken daha büyük bir çembere atmış oluyor. Oyuncuların ortalama 45 derece bombeyle attığını varsayarsak Curry onlardan daha bombeli attığından topun girme olasılığı %19 olarak artıyor ve bu gerçekten çok fazla. Ama Curry'nin şutunun en önemli özelliği onun çok çabuk olan şutu. Curry topu tuttuktan sonra yaklaşık 0.4 saniye içinde şutunu atabiliyor. Yani bu bir kereliğine topu çevirmek için uğraşılan süreyle aynı. Ve bu bizim baktığımız en hızlı şut tekniği. Ayrıca ortalama bir NBA oyuncusunun topu atma süresinde Curry'nin attığı top zaten yerden 36 cm daha yukarıda olmuş oluyor.
Hey, Prez, congrats on the selection. Glad you're here.
Thank you, man. I mean, shoot, it's crazy to feel like I'm an all-star with all these great players, you know?
You've been playing well. You deserve it. And now it's time to put on the show for these fans.
All right, let's do it. I'll see you out there.